Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Fiili dolaşımdaki lot sayısı düşük olan hisselerimizi incelemeye devam ediyoruz. Serinin 8. videosuna geldik. Bundan önce 7 adet daha video çekmiştik. Bundan önceki videoları izlemediyseniz kesinlikle izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü belli bir sıralamaya koyduk hisselerimizi, o sırayla inceliyoruz. Kaldığımız yerden devam edeceğiz ve ne yapacağız? Bu lot sayısı düşük olan, yani çok kısa bir süre içerisinde çok yüksek rakamlara ulaşabilen, yani bulunduğu seviyeden kat kat yukarılara çıkabilecek ve yine tam tersi kat kat aşağıya düşebilecek olan hisseleri inceleyeceğiz. Bunlar arasında bir ayrışım yapmaya çalışacağız. Neye bakacağız? Öz sermaye karlılığı yüksek olanları belirleyeceğiz. Aynı zamanda FK, FD bölü FAVÖK ve PD bölü DD değerleri düşük olanları seçeceğiz. Diğer finansal yapılarına da göz atacağız. Bilançolarına da bakacağız. Bir ayrışım yapmaya çalışacağız. Dedik ve başlamadan önce yasal uyarı metnimizin tamamını okumanız gerekmekte. Hemen ilk hissemizden başlayalım. İlk hissemiz, biz en son Kutbo'ya bakmıştık. Şimdi İzin V kodlu İz Yatırım Holding. Onu incelemek istemiyorum arkadaşlar. Linke geldim. Hemen linkten başlıyoruz. Yani İz Yatırım'ın faaliyet alanını şu an tam hatırlamadığım için orada biraz seçici davranıyorum. Faaliyet alanına göre bazı holdingleri incelemiyorum ben de. Her neyse linki açtık arkadaşlar. Linkin bilançosunu açtık. Onun haricinde diğer verilerini de açacağız. 3 adet farklı yerden bakacağız. 3 yerde birbirini destekliyorsa arkadaşlar o zaman ne diyeceğiz? Bir caziplik durumu var. Ondan dolayı bu hisseyi takip edebiliriz diyeceğiz. Takip listemize alabileceğiz hisseyi. Şimdi zararı azalmış. Oran analizleri de pozitif durumdaymış. Olumlu şeyler var mı? Var. Ama ne kadar yeterli bizim için? Ona bakmaya çalışacağız. Şimdi ne demiş? Son çeyrek bilançosunda 1.77 milyon TL zarar açıkladı demiş. Şimdi biz bu zararı gördük mü? Kaçacağız. Yapacak bir şey yok. Yani diğer verilere bakmasak da olur mu? Olur. Ama net satış gelirleri geçen yılın aynı dönemine göre %223 büyüme göstermiş diyor. Bir yerden zarar açıklamış ama çok büyük de bir çaba var. Nihayetinde %223 satışını artırabilmeyi başarmış. FAVÖK'ün de yıllık bazda %94 artış kaydetmesi gayet iyi bir durum. Bundan dolayı hani yine de diğer verilerini incelemekte fayda var.
Geldik buraya ama burada işte öz sermaye karlılığı boş. Net kar büyüme oranı zaten zarar açıkladığı için boş. FD bölü FAVÖK değeri de öz sermaye karlılığı olmadığından dolayı boş. Sıkıntı var mı? Sıkıntı büyük arkadaşlar. Zaten çeyreklik bazda bakacak olursak FK değerimiz çok yüksek. FD bölü FAVÖK çok yüksek. PD bölü DD aşırı yüksek. Yani geldik şimdi hani bilançoya bakıyoruz ya. Bilançoya baktık geçtik. Tamam bakıp geçtin ama buradaki yeşiller bizi aldatmasın arkadaşlar. Yani tamam son çeyrekte bu adam çok güzel işler başarmış. Satışlarını arttırmış, hatta katlamış. Ama genel tabloya bakacak olursak çok bir uygunluk, çok bir caziplik ben göremedim. Yani hissenin grafiğine bakacak olursak grafiği atıyorum şu an çok uzun dönemden beri yataydaymış. 2024'ün 3. ayına tekabül ediyor. Çok da aşağıda değil aslında. Yani grafik gidebilir arkadaşlar. Grafik tepelere çıkabilir, zirvelere oluşturabilir ama bunları yapmasının mantıklı bir açıklaması olmasını istiyoruz biz. Yani her şey yerli yerinde olsun. Her şey yerli yerinde iken bizim grafiğimiz yukarı gitsin istiyoruz. Bundan dolayı şu anda bir caziplik göremedim. İlk incelemeyi biraz detaylı yaptık. Diğerlerine hızlı geçmeye çalışacağım. Oyak Yatırım Ortaklığı. Oyak Yatırım Ortaklığı'nı geçtik arkadaşlar. İşbir Holding. İşbir Holding'e bakalım. İşbir Holding'in grafiğini açtık. Diğer verilerini de hızlı bir şekilde getirelim. Bakalım bir caziplik var mı? İşbir Holding, İşbir Yatak mıydı? Evet, İşbir açtık. Bilançoda kırmızılıklar var. Aşağıda mavilikler var. 2024 6 diyor. Geldik şimdi bu kısım mesela hoş. Niye? Öz sermaye karlılığı var. FK'sı, FD bölü FAVÖK değeri düşük. PD bölü DD değeri düşük. Burada olumlu bir tablo var. Bir de şuraya bakacağız. Bakalım burası bize ne diyecek? Şimdi burası bize bir şey demiyor arkadaşlar. Niye demiyor? Yani bu bizim kantitatif analiz bölümümüz. Halk Yatırım'ın sitesinden bakıyoruz. Şimdi burada hisselerin %90'ı, 95'i falan görünüyor ama bunu göstermiyor. Bunu göstermediği için benim çıkardığım mana gerek duymamış. Gerek duymadıysa bir sıkıntı olabilir mi? Evet, olabilir. Şimdi satışlarımız %14 yıllık bazda düşmüş. Net dönem karımız yıllık bazda iyi durumda. FAVÖK'teki düşüş de çok önemli değil. Öz kaynaklarımız da iyi durumda. Çeyreklikte biraz geriye gitmişiz. Hem kar anlamında hem de satış anlamında. Bundan dolayı ben hissenin bir de grafiğine bakmak istiyorum. Grafiğinde ne görüyoruz arkadaşlar?
Grafiğinde şu boşlukları görüyorsunuz ya, hani ben her zaman söylüyorum, fazla boşluk oluşan grafik yapısını ben güvenli veya sağlam bulmuyorum diye. Bu benim kendi şahsi görüşüm. İşte çok boşluk bırakarak zıplamış, inmiş, düşmüş. İşte burada daha net belli. Zaten bu tarz grafiği olan hisseler bizim kantitatif analizimizde genelde çıkmıyor. Yani grafik hakkında bir şeyler söyleyecek olursak arkadaşlar, nereye kadar düşmesini bekleriz. Hissemiz normalde 93,93 seviyesine kadar, 95'e kadar inebilir mi? İnme durumu var. Ama dediğim gibi sonuçta bizim hani cazip listemize alamayacağımız bir hisse olduğundan dolayı çok sözü uzatmanın manası yok. Geldik Verusa Holding'e. Verusa Holding'in de ne iş yaptığını şu an anımsayamadım. Verusa Holding'in hemen grafiğinden önce diğer verilerine bakıyorduk. Diğer verileri işe yararsa o zaman grafiğine bakıyorduk. Şimdi hızlı bir şekilde bütün verilerini çağırdık. Verileri geldi. Hemen başlıyoruz. Zararı azalmış. Güzel mi? Güzel. Oran analizleri negatif. Olumsuz bir durum. Ama şimdi zararı azaldık cümlesi tamam güzel bir cümle ama zararı var diyor yani. Zararı olan bir zararın azalmasından bahsediyor. Tamam, bir olumlu gelişmeler var ama nihayetinde hali hazırda bir zarar olduğundan dolayı bizim listemize girmeye çok müsait görünmüyor şu anda. Şirketin net satış gelirleri geçen yılın aynı dönemine göre %10 azalmış. Yani hem satış azalıyor hem zarar var. Bundan dolayı bir caziplik yok. Buraya geldik. FK değerimiz yüksek. Net büyüme oranı zarar açıkladığı için yok. FK bölü FAVÖK de görünmüyor bundan dolayı. Öz sermaye karlılığımız fena değil. Bilançoya geldik, baktık. Bilançoya baktığımız zaman çok kötü bir tablo yok. Şu çeyreklik net karın aşağıya böyle takır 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 düşmesinin dışında bilançomuzun genel yapısı iyi. Öz kaynaklardaki düşüşe saymazsak. Ama işte bu bizim için yeterli bir veri değil arkadaşlar. Ondan dolayı bu hissemizde bizim takip listemize şu anda giremedi. Bevsan Bülbüloğlu Vinç benim sevdiğim bir hisse. Bakalım ne durumdaymış. Gönül bağı yetiyor mu, yetmiyor mu? Ona hemen bakacağız. Şimdi yemyeşil yukarıda, aşağıda da masmavi bir tablo var. Hemen diğer verilerine bakalım. Bülbüloğlu Vinç'in diğer verilerinde bize neler sunacak?
Hemen açtık. Ne diyor arkadaşlar? Kâra geçti diyor. İyi, güzel. Oran analizleri de pozitifmiş. O da iyi. Endekse göre negatif performans göstermiş olması bizim için iyidir. Niye? Çünkü daha yükselmesi gereken seviyelere yükselememiş. Bu manayı çıkartıyorum ben. Onun haricinde Bülbüloğlu Vinç son çeyrekte 52 milyon TL, 52.42 milyon pardon, kar açıklamış. Şirketin net satış gelirleri geçen yılın aynı dönemine göre %15'te büyümüş. FAVÖK de yıllık bazda %162 büyümüş. O yüzden şirketimizde aslında birçok veri aynı anda çok iyi durumda. Geldik buraya FK değerimiz, FD bölü FAVÖK değerimiz, ondan sonra PD bölü DD birazcık yüksek olsa da genel anlamda bu verilerimiz güzel. Bir de öz sermaye karlılığımız da yüksek. Bizim istediğimiz her şeyi aslında bize sunuyor. Bir de şurada yeşilimizle mavimiz çoksa, ki o da çok zaten. Hemen ne yaptık arkadaşlar? Bülbüloğlu Vinç hissemizi bir takip altına aldık. Bu önemli bir hisseymiş. Bizi üzmesini çok beklemediğimiz bir hisseymiş. Aması şu, bir sonraki bilançosuna bütün hisselerimizin bakmamız lazım arkadaşlar. Bir iki hafta içerisinde bir bilanço daha açıklanacak. Bu hissemizin bilançosu henüz açıklanmadı. O bilançoyu da beklememiz gerekiyor. Evet, 10 dakikayı geride bırakmışız. İsterseniz burada bırakalım. Daha sonraki videolarımızda devam edip etmeyeceğimize siz karar verin arkadaşlar. Biliyorsunuz farklı tarzda videolar çekiyoruz. Siz videoda yorumlar kısmında altına yazarsanız, devam edelim hocam derseniz devam edebiliriz. Bunun haricinde bir de şöyle bir durum var. Biz onlarca video çekiyoruz, yüzlerce hisse inceliyoruz. Toplamda zaten 600 tane hisse var biliyorsunuz endekste. Bundan dolayı biz bir katıl seviyesi oluşturduk. Katıl seviyesinde üyelere özel videolar paylaşıyoruz. Üyelere özel videolarda nokta atışı yapmaya çalışıyoruz. Yani 600 tane hisse içerisinde beğendiğimiz, önemli gördüğümüz hisselere öncelik veriyoruz. Onların incelemelerine, onların takibine, onların işte satış zamanı gelip gelmediğine veya alım zamanı gelip gelmediklerine nokta atışı yaparak bakmaya çalışıyoruz. Atıyorum haftada 2-3, yerine göre 3-5 adet video çekiyoruz ve üyelere özel bölümümüzde YouTube'da atıyoruz. Fiyatları da oldukça cazip tuttuk, herkes katılabilsin diye. Bundan dolayı o bölümümüzü incelemenizde ve üye olmanızda fayda var diye düşünüyorum. Evet, kendinize iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.